Bolu'da yaşayan dört çocuk annesi Fatma Akdağ, oğlu İbrahim'i bin dokuz yüz doksan dokuz yılında on yaşındayken trafik kazasında, eşini ise üç yıl önce kaybetti. Eski atletizm sporcusu olan kızı Elif ise sekiz yıl önce geçirdiği trafik kazasında yaralanarak spor hayatına veda etmek zorunda kaldı. İki oğlunu evlendiren Akdağ, yaralanma sonucu fiziksel sıkıntılar yaşayan kızıyla birlikte yaşam mücadelesini sürdürüyor. Tüm zorluklara rağmen hayata karşı mücadelesinden vazgeçmeyen Akdağ, soğuk sıcak demeden el emeğiyle ördüğü patik, kese, kıyafet ve süs ürünlerini aşağı çarşıda satarak hem kızına bakıyor hem de evinin geçimini sağlıyor.
Eşimi kaybettim, üç yıl oldu. İşte bunlar, bu el emeğin göz nuruna ben kendim düğün, kendine düğün yaptım. Oğlanı evlendirdim. Bir kız çocuğum milli sporcuydu, işte kaza yaptı. Bu şeyle, emeklerimle bunları da okulunu okuttum, düğün, düğünlerimi yaptım. Kendi emeklerim bunlar benim. Bunları yapıyorum ediyorum ama işte zor. Şartlar zor yani, işler olmuyor. Sıkıntıdayız biraz. Maddi durum bak daha siftah etmedim. Hani ihtiyacım olmasa gelmem yani. Bak soğukta hastalığımına geldim, ihtiyaç var ya. Eşimin bir emekli maaşı var. Dul eşi olduğum için yani bir maaşla geçiyor iki kişi. Ona da maddi durumda ona da yardımcı oluyorum. O da yetin, yetinemediği yerde ben de destek çıkıyorum çocuğuma. E, burada da örüyorum, burada soğukta örüyorum. Evde örmeye fırsatım olmuyor çünkü mecbur sabah buraya gelmek zorunda kalıyorum. Akşama da buradayım yani. Eğer hani patiklerim var, sabun bezlerim var, çorapları var. Bak normalde bak şu çocuklarım şuna, bunları görebiliyor musunuz? Bunlar falan daha iyi gitmesi lazım ama yok, işler durgun. Bunları yüz elli iki yüz diyorum yani. Düğün yapanlar bazı hani toptan alan olursa iki yüz diyorum. Normalde parakende alırlarsa yüz elli falan diyorum, anladın mı? Ve hani makine örgüsü değil, el örgüsü. Bunlar kalın iplerle örüyoruz. Ama bunlar kullanışlı olur yani. Sıcak, kış günlerde sıcak tutar. Ya aylık ortalama çocuğum daha çatlasa on lira falan olmuyor yani. Çünkü bak daha bu haftada bir, bak dün siftah etmeden gittim, bugün de siftah etmedim. Halkinde oldu yani. El emeği göz nuru ama eller tutmuyor soğukta. Bu işe başladım yani.